Fox TV'de İsmail Küçükkaya'nın konuğu olan İYİ Parti lideri Meral Akşener, AK Parti Grup Başkanvekili Cahit Özkan'ın İYİ Parti FETÖ'nün kurduğu bir partidir açıklamasına aptalca bir şey yorumunu yaptı. Dinime söven bari Müslüman olsa diyen Akşener, Özkan için ben bu işi kazacağım, altından kim çıkacak göreceğiz. Yarın bu arkadaşı da Bayraktar gibi itirafçı olarak görebilirsiniz dedi. Akşener sözlerinin devamında Özkan'a ilişkin kumpas iddialarının ilk gündeme geldiği dönemde bunu savunan avukatların başındaydı bu arkadaş. O avukatlar STK'sı Fethullah Gülen'in sevenlerinin kurduğu bir STK'ydı. AKP'nin yandaşları kendi pisliklerini örtmek üzere genellikle onlara bunu yansıtmak gibi bir yöntem gerekir. Bu ayna yöntemini yapmak için akıl gerekir. Bunlar da böyle işte ortaya çıkıyorlar. Bunu Erdoğan'ın dikkate almasını tavsiye ediyorum ifadelerini kullandı. Akşener, İYİ Parti'nin FETÖ'yle iltisakı olsa bizim kalmamız mümkün mü? Benim hakkımda 5 yıldır bir dava var. Bir şey olsa beni çağırmazlar mı? Ben şimdi bununla uğraşacağım. Kimin işine yaradı bu? Bir hakaretin ardı arkası olmuyor. Sonra iki genel başkan bir şeyler oluyor, çağırıyorlar bizi. Olumlu cevap gelmeyince bir gün sonra yine aynı sert tutum. Sayın Erdoğan'dan hakaret görmedim ama kurmayları olmadık şeyler söylüyor. Sonra yine bir bakıyorsun bir yerde yan yana geldiğimizde bir kibarlık. Şizofrenik bir tavır bu. Şurada iyisin, burada kötüsün. Şimdi ben kazma küreği aldım elime. Bakalım ne olacak? Aptalca bir şey dedi.